Emekçileri, değerli kurum temsilcileri, evet bugün 1 Eylül. Barışı haykırmanın zamanının gelip geçtiği bir gün. İçinden geçtiğimiz bu sert ve zor süreç, özellikle AKP iktidarının kurmakta olduğu ve tahkim etmeye çalıştığı yeni rejimde ne yazık ki barışa gittikçe daha büyük darbeler indiriliyor. Biz barış dedikçe onlar savaş diyor. Biz eşitlik dedikçe onlar eşitsizlik diyor. Biz demokrasi dedikçe onlar faşizm ve otoriterlik diyor. İşte o yüzden bunlar barışın düşmanıdır. Onlar insanlığın düşmanıdır. Onların yürüttüğü siyaset bugün büyük insanlık değerlerine büyük bir darbedir ve varlıkları büyük bir zarardır bu topluma. Artık yeter. Evet değerli arkadaşlar, değerli barış emekçileri, bizlerin içinden geçtiği bu dönemde barışa ekmek kadar, su kadar ihtiyacımız var. Neden mi? Biraz önce dedim, biz barış dedikçe onlar tersini söylüyor. Bakın Van Özalp ilçesinde, Çamurlu köyünde bugün oradaki evler ateş altında. Bugün silahlarla taranmış saatler boyunca. İçeride kim var? Ölü mü var, yaralı mı var? Şu an hiç kimse bilmiyor. Van'ın Özalp ilçesinde ve bugün oldu bu olay. Ve henüz bizler cezaevlerindeki hasta tutsaklarla ilgili defaatle burada yürüttüğümüz çalışmalar, başta İnsan Hakları Derneği olmak üzere bu ülkede insan hakları savunucuları, demokrasi güçleri cezaevlerinde yaşanan kötü koşullara dikkat çekmeye devam etti, ediyor. Ve hasta tutsaklara dönük uyguladıkları siyaset tam bir savaş politikası, tam bir işkence, aleni bir işkence. Bakın daha 2 gün önce hasta mahpus Şakir Turan ATK'ya gittiği halde onun raporu değerlendirilmedi ve cezaevinden cenazesi çıktı. Bunun gibi niceleri. İşte o nedenle bu iktidarla bu barış imkansızlaşıyor gittikçe. Ve depremin ağır sancıları, bizler yaşam hakkını, konut hakkını, barınma hakkını savundukça bu iktidar acil kamulaştırmalarla insanların tarım alanlarını, depremzedelerin zeytinliklerini hedefleyerek insanlara yaşamı dar etmeye devam ediyor. Bizler bu ülkede barışı inşa edeceksek bu insanların barınma hakkını, yaşam hakkını en ön plana alarak kurmak, inşa etmek zorundayız.
Ve haftalardır devam eden toplu iş sözleşmesi görüşmeleri. AKP iktidarı döneminde zaten bu sistemin insanlara yaşattığı açlık, yoksulluk gittikçe derinleşiyor. Ama bu iktidar döneminde daha da derinleşti açlık ve yoksulluk. Bugün kamu çalışanları geçinemez bir haldedir. Bugün insanları bir sefalet ücretine mahkum etmek ve insanların bugün açıklanmış olan TİSK görüşmeleri sonucunda açıklanan rakamlar bize bir kere daha gösterdi ki bu iktidar bu topluma açlığı, yoksulluğu dayatmaya devam edecek. İşte o nedenle bu iktidar barış düşmanıdır. Bugün toplumda Türkiye'nin demokratikleşmesinin önündeki en temel engellerden birisi olan, bir sorunu olan, ülkenin içinde bulunduğu ekonomik krizin derinleşmesine neden olan Kürt sorununun barışçıl ve demokratik yöntemlerle çözülmesinin önüne geçen bu iktidar sadece Türkiye'de değil, Rojava'da da Kürt halkına yaşamı dar etmek istiyor. İsterse Fizan'da olsun ama Kürt anasını görmesin politikasını bu iktidar en sert şekilde devam ettiriyor. İmralı tecridine devam ediyor. Kürt sorununda yurttaş, çocuğunun cenazesi PTT kargoyla gelen anne ben barış istiyorum dediği halde onlar anaların beyaz tülbentinin üzerine basmaya çalışıyorlar. Ama şunu bilin ki Kürt analarının, cumartesi annelerinin, barış annelerinin, bu ülkedeki kadınların, işçilerin, emekçilerin, doğa ve insan hakları savunucularının el ele verdiği bir mücadeleyle emin olun ki Türkiye'nin doğusundan batısına, kuzeyinden güneyine kadar bembeyaz tülbentlerle saracağız bu ülkeyi. Barış türküleriyle saracağız. Barışı haykırarak saracağız. Ve çocuklara sözümüz olsun ki, evet çocuklar, bizlere inanın, inanın çocuklar, güzel günler göreceğiz. Güneşli günler göreceğiz. Motorları maviliklere süreceğiz. Işıklı maviliklere. Yaşasın örgütlü mücadelemiz, yaşasın dayanışmamız, barış demeye, barışı sonuna kadar haykırmaya ve onu inşa edene dek mücadele etmeye devam edeceğiz.